Kaliteli, leziz, çıtır çıtır. Muhabbetin en nefisi. Adını tadından alan çerez. Nefis kuru yemişleri.
Seni de çekiyor bu arada, çekiyor.
Defalarca sordum sana, neden cevap vermedin? İşte her bile sordum gündüz gece, içimde sen mi bilmece.
iki bin on yılında kurulan derneğimiz, faaliyetlerinden biri olan Dayanışma ve Kaynaşma Gecesi'nde sizlerle birlikte olmaktan onurluyuz, mutluyuz. Samandağ'ın güzellikleri, kültür mozaikini, kardeşlik sevgisini yıllarca beraber yaşamış olan Samandağlıların İskenderun'da da sevgili İskenderunlu hemşerilerimizle beraber yaşıyor ve yaşatıyoruz.
Ülkemizin bulunduğu bölgenin maalesef civarında oluşan olumsuzluklar, savaş münasebetiyle akan kanların ve masum insanların öldürülmesi münasebetiyle yaşadığımız kaygının bir an önce bitmesini Yüce Allah'tan diliyorum. Hatay'ımız ve bizler bu ateş hattının maalesef çok içerisinde. Dolayısıyla, dolayısıyla ümit ediyoruz ve diliyoruz ki bunlar bir an önce biter ve yine de bu bizim birlikteliğimiz, bu mozaik, bu uzlaşı ortamı, bu kardeşlik ve sevgi ortamı devam eder ve yine hep birlikte salonu dolduran bu çeşitli grupların bulunduğu bu gecede, bu gecenin ve buna benzer gecelerin devamını diliyorum.
Samandağ sevgili dostlarıma saygılar, mutluluklar, sağlıklar diliyorum. İyi ki varsınız. Her zaman ben de hizmetinizdeyim. Hayırlı akşamlar, afiyet olsun. İyi akşamlar. Bu geceyi tertipleyen sevgili dostlarıma, yönetim kurulu başkanına ve yöneticilere gönülden teşekkür ediyorum. Ve tabii ki sana. İşini severek yapan bu arkadaşımız. İyi ki varsın.